Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün seksen ikinci ölüm yıl dönümü. Aziz Atatürk, seni rahmet ve minnetle anıyoruz. Bugün sadece bir yas günü değildir. Atatürk diyor ki, benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Bizler Türkiye Cumhuriyeti'ni tam demokrasi ile taçlandırmak için yola çıktık. Kurduğun Cumhuriyeti hukukta, insan haklarında, özgürlüklerin kullanılmasında uluslararası camiada lider bir ülke yapmak için bütün gayretimizle çalışacağız. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal'i ölümünün seksen ikinci yılında saygıyla, rahmetle anıyoruz.